Vallahi bilemiyorum ya.
Zu mir.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son videoda bahsetmiştim. Bir haftalık bir yurt dışı turum oldu. Şimdi geri geldim. Devam ediyoruz videolara. O yüzden geçen hafta dördüncü bölüm incelemesini çekemedim. Yine önceki gibi dört beşi beraber konuşacağım. Ki zaten bu o kadar uzun video olmaz bence. Çünkü çok konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum üzerine. O yüzden hemen girelim. Girmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Videoya destek olmak için algoritmaya şaplak, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi geçelim. Dördüncü bölümle ilgili ilk önce şunu söyleyeyim. Herkes kadar sinirli değilim ama şunu anlamamız gerekiyor bence artık. Dizideki Ellie oyundaki Ellie'den çok farklı. Çok daha neşeli, çok daha hareketli, güler yüzlü. Bu bambaşka bir Ellie. Bunu kafamızda oturttuk mu ona göre konuşacağız. Çünkü yani kesinlikle aynı Ellie değil. Hareketleri kesinlikle tutarlı değil. Şöyle tutarlı değil. Dizi içinde tutarlı. Dizi içinde her zaman neşeli dediğim gibi. Bizim bildiğimiz Ellie'ye göre hiç tutarlı değil. Artık bunu her bölümde söylemenin bence bir anlamı yok. O yüzden artık bunu geçeceğim. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Buradaki Ellie böyle. Onu baz alarak konuşacağım. Dördüncü bölümdeki e, Take On Me sahnesini beğendim ben. O gitar sahnesini. Bence güzel yapmışlar onu. Beklediğimden daha duygusaldı. Çünkü şu ana kadar dizi genel olarak oyun serisinin en duygusal sahnelerini dizide pek iyi verememişti. Ama bu gitar sahnesi fena değildi. Hoşuma gitti benim. Dizinin dörtte de beşte de yine temposu sürekli aşırı hızla devam etme sorunu devam ediyor. Devam etme sorunu devam ediyor. Benim de Türkçe sıkıntım devam ediyor. Neyse. Karakterizasyonlarda Ellie hariç şu ana kadar aşırı aşırı sinir olduğum bir karakter yok. Tommy benim sinirimi bozuyordu ama o da beşte tahmin ettiğimiz gibi yola çıkıyor işte. O yüzden o kadar bozmayacaklar onu da sanırım. Bakalım. dört bence enfekte sahneleri olsun, radyo sahnesi olsun güzeldi. Ben aksiyonu falan beğendim genel olarak. dört ile ilgili bence en sıkıntı sahne birçoğunuzun da zaten katıldığı şekilde Dina'nın hamile olduğunu açıklama sahnesi ve o seks sahnesi. Seks sahnesi bence yer olarak yanlış bir yer seçmişler ama işte aynı konuya geliyoruz, konuşmayacağız dedim de. Şimdi normalde oyunla beraber düşünürsek oyundaki seks sahnesi çok daha önce oluyordu. Joel'un öldüğü gün. Burada Seattle'ın ilk günü, ilk gün oluyor değil mi? İlk gün oluyordu galiba. Oraya almışlar. İşte oyundaki Ellie şu an hiç o kafada olmaz. Ama dizideki kayıyor. Dizideki bu yapıda. Aynı şekilde Dina'nın hamile olduğunu söylediğinde vay be babam oluyorum diye tepki veriyor. Hiç Ellie değil bu. Ya işte yine aynı şeyleri konuşuyoruz da neyse uz- uzatmayacağım bunu ama bence çok kötüydü o sahne. Yani ilk böyle cevap veriyor Ellie. Bir de sonra beşinci bölümdeki tepkisi. Onu gelince konuşacağız. Gelince konuşacağız diyorum da zaten dört ile ilgili başka söyleyecek çok bir şey yok. Genel olarak böyle. Şimdi beş. Şunu söyleyeyim, ben beşi beğendim. Beğenmediğim kısımları var.
Ona da geleceğiz. Acaba yine ne ile alakalı beğenmediğim? Ellie karakteriyle alakalı. Çok sinirim bozuyor. Yani şu dizideki Ellie karakterini böyle yapmasanız gerçekten iyi bir şey çıkabilirmiş de. Ellie gördüğümüz üzere genel olarak oyundaki kadar vahşi değil. Bu, bu arada bence okey bir değişiklik. Çünkü oyunda sürekli birilerini öldürüyordun. Aksiyon oyunu. E dizide böyle olursa çok da gerçekçi durmayabilir. E, bu değişikliği ben anlıyorum. Ki zaten bu kadar neşeli, bu kadar hevesli bir Ellie yaptıktan sonra önüne geleni öldüren bir kız da olsaydı çok tutarsız olurdu. O yüzden bence bu değişiklik iyi olmuş dizi için. Dina'yı çok daha zeki ve mantıklı bir karakter yapmışlar. Yani oyunda da zaten salak değildi de bu kadar üstüne durulmuyordu. E, hatta o kadar ki Ellie'yi inanılmaz aptal gösteriyorlar sahnede. Şey sahnesinden bahsediyorum. Dina tekrar kusuyor ceset gördüklerinde ve Ellie bir anda "Aa sen hamilesin. İstersen geri dönelim. Sen geri dön" diye. Abi hamile olduğu şimdi mi aklına geliyor ya? Yola çıktınız. Abi bu kadar mı salaksın Ellie? Bu kadar mı düşünmüyorsun yanındakini falan? Hiç aklına gelmiyor. Yine çok nazik tonla konuşuyor Ellie tabii ki. Oyunda çünkü sen artık yüksün falan diyordu Dina'ya, o kadar. Kafası gidikti. İşte burada hamile olduğu detayını unutmuş gibi yapmışlar da bence kötüydü. Ki o sahnenin bence Dina'nın konuşması da kötü. Şöyle kötü. Yine üçüncü bölümde konuştuğum konu geliyor. Neil Druckmann'ın oyunda da bunu yapıyordu ama bu kadar yapmıyordu. Kamu spotu sahneleri. Hiç hoşuma gitmiyor. Abi ders veriyoruz. Anladınız mı hikayenin anlamını sahnelerinden birisi vardı. Dina geçmişiyle ilgili konuşuyor ve Joel'un öyle ölmemesi gerektiğini anlatıp intikam ateşini daha da harlıyor Ellie'nin. Seyirciye yine gözüne soka soka mesajı aldınız mı sahnesi. Bilmiyorum, dizide bu çok var. Oyunda bu kadar değilken. Oyunda bence bir tek ikinci oyunun finalinde var bu. Ben de beğenmiyorum zaten onu. Dizide sürekli oluyor. Ben bu sahneyi de beğenmedim. Dina'nın zaten yeteri kadar sebebi var şu an Joel'un intikamını almak için. Çünkü dizide Dina Joel'la beraberdi öldüğünde. Ki oyunda beraber bile değildi. Sırf Ellie'yi sevdiği için gidiyor zaten yanına. Hani nedene de ihtiyacı yoktu. Dizide nedeni zaten var. Bir de ayrıca bir neden daha niye ekliyorsunuz kamu spotu gibi sahne yazmak için? Bence çok gereksizdi. Ama şunu söyleyeyim, dizideki Dina ve Jesse karakterlerini ben beğendim. Genel olarak oyuncular da çok hoşuma gitti ki zaten ikisini de ben fragman incelemesinde söylemiştim. İkisini de izledim daha önce. Sevdiğim oyuncular. Tahmin ediyordum beğeneceğimi ki beğendim de. Aynı zamanda bunun dışında beşinci bölümdeki spor muhabbetini bence bayağı iyi yapmışlar. İlginç olmuş. Hoşuma gitti. Oyunun aksine dizide daha yeni evrim geçiriyorlar spor evrimini ve hastaneden yayılıyor bu spor. Bölümün başında gördüğümüz ablamızın oğlu işte sporu yayanlardan. Onu da görüyoruz bölümün sonunda. Bayağı hoşuma gitti bu değişiklik. Zaten ilk sezondan beri ilginç bir şekilde Last of Us evrenine, Last of Us lore'una dizi çok iyi katkı sağladı. Mantar muhabbeti olsun, işte bu spor muhabbetindeki değişiklik olsun. Bu konuda bence dizi çok başarılı. Karakter hikayelerinde çok hit or miss dediğimiz, bir tutuyor bir çok kötü oluyor gibi. İlk sezonda Bill ve Frank'in hikayesi oyundan çok daha iyiydi mesela. Ama ikinci sezondaki hikayede hiç olmadı. Üzüyor.
Yani çünkü potansiyeli görüyorsun. Teknik olarak inanılmaz gözüküyor dizi. Çok başarılı. Seattle çok iyi gözüküyor. Orman sahnesi göz- iyi gözüküyor. Hastane sahnesi iyi gözüküyor. Teknik olarak kötü olan bence hiçbir şeyi yok dizinin. Ama işte yapılan yazım hataları, karakterizasyon hataları, kast hataları çok bozuyor. Ellie'nin Nora'yı öldürdüğü sahne. Sahne genel olarak aslında kötü değil ve yaptıkları şu değişikliği beğendim. İşkence yapıyor orada Ellie bayağı. Aslında çünkü kendisini kaybettiğini yavaş yavaş görmemiz lazım ve oyundaki gibi sürekli birilerini öldürmüyorsun dizide. O yüzden hani bir anda o geçişi yapmaları saçma olurdu. Onun yerine Nora'ya burada işkence ediyor mesela. Bu hoşuma gitti bu değişiklik. Benim hoşuma gitmeyen yine Bella Ramsey maalesef. Veremiyor abi. Veremiyor o Ellie'yi. O sahne mesela o kadar başarılı ki settingi olsun. Nora'yı oynayan abla da çok iyi oynuyor bence. Yok. Hala ablak ablak suratıma bakıyor Bella Ramsey. Olmuyor. Bir şey değil mi? Bu kadar yazım hatasına rağmen. Üçüncü bölüm yok saysak. Tamam mı? Bir de Bella Ramsey kastını değiştirsek şu an ikinci sezonda. Hala iyi bir dizi olurdu Last of Us. Ama üçüncü bölümü silmemiz lazım. Çok kötü üçüncü bölüm çünkü. Hani izlediğim en kötü dizi bölümlerinden. Onu yok sayıyoruz. Bir de Bella Ramsey kastını değiştiriyoruz. O zaman işte bu beşinci bölüm bence çünkü gerçekten iyi bir bölümdü. Ellie'ye uymuyor abi. Yetişkin Ellie'ye uymuyor. Ben dediğim gibi çocuk Ellie'yi beğenmiştim. Abi sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz da işte arkadaşlar. Ne yapayım? Uzatmayacağım diyorum. Yine aynı yere geliyor. Çünkü dizinin en büyük sıkıntısı abi. Ana karakter. Ana karakter kastı dizinin en büyük sıkıntısı. Ne yapayım yani? Mecbur oraya geliyor konu. Dediğim gibi bunun dışında ben beşi sevdim. E, altıda nostalji bölümü olacak ve altıncı bölüm benim oyundaki en sevdiğim sekanslardan birisi olacak. Bakalım nasıl yapacaklar. Yani korkmuyor değilim. <laughs> Özellikle Bella Ramsey olduğu için sahnede. Ama küçük Ellie'yi oynuyor olacak. O yüzden belki o kadar kötü olmayabilir. Bakalım. Dizinin bir de tabii ki şu işte hızlı tempo problemi bu kadar göze batmasa daha iyi olacak. Ama olduğu kadar artık. Elimizde bu var, ne yapayım yani. Ben gidiyorum. Videonun başında dediğim gibi algoritmaya şaplak yorum, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Siz de fikirlerinizi aşağıya yazın. Saygılı, saygılı olalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.